Gelecek beş yılın tüketicisi bir kere tabii ki ekonomi. Yani ne konuşacak tüketici gelecek beş yılda? Ekonomi konuşacak ama ekonominin hem bazı kötü endikatörleri var ama bir taraftan da böyle enseyi karartmayacak veriler de var. Doğru bakmak lazım bütün verilere. Bir kere şunu söyleyelim, tedarik zincirleri kırıldı. Tedarik zincirleri neredeyse yüzde altmış dördü etkilendi. Onun için şunu iddia ediyorum ki tüm ekonomik problemlere rağmen tedarik zincirinizi güçlü tutabiliyorsanız zaten e, güçlü olursunuz. Onun için ekonomiden önce konuşmanız gereken tedarik zincirleri. Bir taraftan da iki endikatör çok önemli. Hanemden beklentim endikatörüyle ülkenin ekonomisinden beklentim. Çok enteresan bir şey oluyordu Türkiye'de. Hanesinden pek bir şey beklemeyen tüketicilerin bir kısmı ülkenin ekonomisi daha iyi olur diyordu. Ki bu tuhaf. Normalde evinizin ekonomisinden, hanenizin ekonomisinden ülkenin ekonomisini tahmin etmeye çalışırsınız. Bu böyle olmuyordu. Politik olarak bakıyordu bir kitle ekonomiye. Artık bu bitti. Hane ekonomisindeki beklentiyle e, ülke ekonomisindeki beklenti eşitlendi ve bu anlamda tüketicilerin ekonomik beklentilerinin düşük olduğunu görüyoruz. Ki bu güven endeksine de yansımış durumda. Güven endeksinin de düşük olduğunu ve her hesaplanışında üçer beşer puan daha düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla tüketicinin kendisini güvende hissetmediğini net olarak görüyoruz. Ama şimdi her şey negatif mi değil. Bazı pozitif taraflar var. Gelişmekte olan ülkelerde, ki Türkiye bunlardan bir, bir tanesi, Türkiye en az hane borcu olan ikinci ülke. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor, tüketicinin hala harcayabilecek bir hane geliri var. Onun için öldük bittik gibi bakmamak lazım. Nasıl bu paraya ulaşırız, nasıl onların ihtiyacı olan ürünleri onların önüne getiririz, onu konuşuyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla tedarik zincirlerinizi güçlü korursanız bir kere şunu görüyoruz ki hane borçluluğu öyle yüksek bir hane borçluluğu yok. Bir de bir önerim daha olacak. Mevduattan hareketlerine mutlaka markaların bakması gerekiyor. Biz üç büyük il dışında on ikiye yakın bir büyük şehir, ki ben onların on yıl içinde mega şehir olacağını söylüyorum. Ciddi bir mevduat artışı da var. Kimin mevduatları artıyor? Bunlar kim? Bu tüketiciler kim? Bunları izlerseniz il il, büyük şehir büyük şehir strateji çalışırsanız bambaşka bir fırsat dünyası önünüzde açılır. Ülke büyük, ülke seksen dört milyonluk. Evet, problemlerimiz var ama emin olun doğru data okumayla herkes için bir pazar var. Gelin bu sunumda birlikte konuşalım, bir buluşalım, daha anlatacak çok şey var.